Ölüm nedenleri arasında en yaygın olan kalp hastalıkları ve kalp sağlığı konusunda insanları bilinçlendirmek için kutlanan Kalp Sağlığı Haftası'nda Samsun Üniversitesi Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Uğur Arslan, kalp sağlığının korunması konusunda tavsiyelerde bulundu. Profesör Doktor Uğur Arslan, Kalp Sağlığı Haftası nedeniyle Kanal S izleyicilerine önemli tavsiyelerde bulundu.
Kalp sağlığının korunması konusunda özellikle hastalarımızın sağlıklı yaşam koşullarına uymalarını istiyoruz. Özellikle sigara içiyorlarsa sigarayı bırakmalarını, sağlıklı beslenmiyorlarsa çok yağlı, çok şekerli yiyeceklerden uzak durmalarını, kilolarını kontrol etmelerini istiyoruz. Yine düzenli olaraktan egzersiz yapmalarını, spor yapmalarını, günlük en az yarım saatlik bir tempolu yürüyüş yapmalarını tavsiye ediyoruz. Bunlar kalp sağlığını korumak için hastalarımızın yapması gerekenler, hem kalp hastalığı bulunanlarda hem de bulunmayanların herkesin bunu yapması gerekiyor. Kalp hastalığı bulunanlar hastalarımız için ise düzenli kontrollerini aksatmamalarını tavsiye ediyoruz. İlaçlarını muhakkak düzenli bir şekilde almalarını istiyoruz. Bunları yaparlarsa hani kendi hayat kalitelerini arttıracaklarını, yaşam sürelerini uzatacaklarını bilmelerini istiyoruz hastalarımızdan. Hayat koşullarınızı daha güzelleştirerek, stresli yaşamdan biraz daha uzak duraraktan bu tür hastalıklardan korunabiliriz. Hastalık ortaya çıktıktan sonra da yeni aynısı tekrarlamasın diye ilaçlarımızı muhakkak düzenli alıp düzenli kontrollere giderek hastalıklardan korunabiliriz.